İ C Games ekranlarına ve yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber süper kahraman Tycoon oynayacağız. Şu an saldırı altında olduğum için konu daha fazla konuşamayacağım. Siz video benim kanala abone olurken ben bu lavuktan kaçacağım. Abone oldunuz mu? Güzel. Editörümle böyle bir maceraya atıldık. Şimdi bu lavuğa dalacağım. Gel lan buraya. Hayırdır oğlum? Oğlum kalabalıkta yaptığının tenhada affı yoktur, ona göre davran. Mıhla şu düdüğü, mıhla, benim can azaldı. Ben bu arada Batman'im, yani size Batman kılığında sesleneceğim. Hemen gidelim üst katımızda yapalım. Anam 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 yanıyorum. Galiba ben öleceğim ya. Öyle bir hissiyat mı oldu? Yükseltme satın al derken anlamadım. Evet, bir an önce kıyafet yapmalıyız. Editörü. Oğlum bu çocuk bana bela oldu ha. Ne oldu? Öyle kalırız. Adam harbiden öyle saplarlar. Sen hangi kahramansın demir adam? Hmm, demir adamın demek ki öyle özellikleri var yani. Ben de anlamadım. Ben niye böyle garibim? Şşş. Gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Biri beni öldürsün lan. Karınca adam. Aa, bu arada editörüm de Antman, yani karınca adam biliyorsun. Şu editörüm biriyle feci halde savaşıyor, kapışıyor. Allah Allah. Ha, editörüm geldi. Aleyküm selam. Bak böyle kodunuz mu? Bak. Bak. Böyle bak. Ben kim kazanacak çok merak ettim. Beni bir öldür la. Vallahi beni öldür sevaba girirsin ya. He? Bana bir tane gelişine. He yavrum. Sen etmen misin? Sen ağzını mı dağıtırım ben? Sen etmen misin? Öldü mü acaba? Abi Ant-Man'e dönüşmem yok mu ya? Ama aslında buna basmam lazım çünkü hızlı artması için bu şart. Beni bir öldür. Bir öldür beni.
Beni bir öldür hadi. Çünkü bu etrafta saçılan şey her neyse gitmiyor. Ölmem lazım. Beceriksiz. Öldür desem bile öldüremiyor. Düşün ya. Evet gençler, düzeldim, iyiyim, sağlıklıyım, hayattayım. Ve oyunumuza devam ediyoruz. Dediğim gibi ben Batman'im. Editörüm de Antman. Oh, uyum var. Akıyoruz ya. Buralar bizden sorulur ya. Ben şu an direkt şey yapmak istiyorum. Ee, Batman kıyafeti yapmak istiyorum. Batman olarak gezebilmem için. Batman kıyafeti yapmam lazım. Şöyle buna tıklayarak biraz hız verebiliriz. Bir Batman kıyafetini de giyeyim. Videonun büyük bir kısmını öyle geçireyim çünkü diğer türlü ne olur belli olmaz. Yanılıyor muyum? Bir de adam avlamaya gidelim. Hadi bakalım. I am Batman. Ya benim editörüm gerçekten sıkıntılı ya. Bir problemi var ama tam olarak ne neyse. Çocuklar. Batman. Karanlıkta bir gece vakti adaleti sağlar. Ben şu an yaralanıyorum. Hay senin ben. <laughs> Çok komik. Kendimi komik sanıyorum. Bayılıyorum ya. Şş. Oğlum siz iyi misiniz? Niye siz Antman oluyorsunuz? Tam olarak probleminiz ne? Sıkıntılı insanlar ya. Neyse. Yani benim şu an saldırılarım az geliyor ya. Aa, öldü. Govel öldü. Batman <laughs> şu an şu an Batman kıyafetinde değil. Öldü çünkü. Can elinde. Bu arada bir Ant-Man'e gidip güçlerine bakalım mı? Hu hu komşu dersek bence bize kapıyı açar. Ne diyorsunuz? Neymiş bu ya? Bu güç neymiş? Elimde bir şey var ama. Ne yapıyor? He, Elentering veriyor. Oo, editörüme bak sen. Vay vay vay. Böyle hareket yapıyor mu peki karakter? Yapmıyor. O insan bedenimdeyken yapıyor. Yani kendi bedenimdeyken. Va. Tanışıyor muyuz? Sürekli olarak geliyor ama tanışıyoruz mu acaba? Gene bozdu beni dümbük. Sen ağzımı da atacağım şimdi. Yanlış oldu. Sen ağzım. Döv la bunu. Vallahi ya, vallahi gene bozdu beni, görüyor musun? Gene bozdu beni ya. Bu arada Antman olmak da bir yakışmış sana, bunu inkar edemeyeceğim. Dümbük seni.
Başka Green Lantern. Bu arada Green Lantern'ın gücü çok iyi ya. Ya Green Lantern'ın gücü çok iyi ya. Vur bana, vur vur vur. Öldür beni, öldür. Yazamıyorum bir saniye. Yine bozdu beni dümbük. Neyle vuruyorsan yine bozdu beni ya. Geleyim mi içeri? Geleyim mi içeri? Almadı ama. Almadı ama. Neyse, güçlerimizi alalım. Gelme karşıma. Ee, şimdi biraz yavaş artıyor para ya. Hemen gidip bir tekrardan Batman olayım. Tüm ayarlarımı bozdular. Beni, beni mahvettiler ya. Hemen bir Batman olayım. Iron Batman. Bak Iron Man, sen Iron Man olman lazım. Niye Batman olup geliyorsun sen? Benim başıma bela mısın? İşte ne haber? Şuna bir basayım da belki daha hızlı artar. Bir yavaş artıyor ya. Hadi tamam olur. Gel ver gücü, nasıl vereceksin? Allahu Ekber. Kapıyı açman lazım. Kapıyı kapat. Gelsene kız. He, şu güç. Bakalım. Va. Hayırdır? Kral hayırdır? Kaybol evimden. Kaybol. Adama bak ya. Adama bak. Evime gelmiş krallık kuruyor ya. Ya yalan yok ya. Batman iyi hoş da bir Superman olmak isterdim. Editörüm Superman olacak, Batman Superman'e karşı. Üf akar ya. Vallahi akar ya. Şimdi Thor var. Daha Thor'un resmi olarak belirlenmemiş bir şey değil mi? Hemen Green Lantern'a gidiyoruz. Onu almam lazım. O minigun almam lazım. Oy. Oy. Şu minigun var ya, şu minigun. Bak şuradan sıksam ölür, öyle söyleyeyim. Bak nasıl mıhladım ama. Bak canı nasıl gitti. Bak şimdi yine. Bak. Ne oldu?
Niye ölmüyor lan? Ölsene kız. Aa, o niye ölmedi ben öldüm? O niye ölmedi ben öldüm? Başlarım böyle iş, o niye ölmedi de ben öldüm ya. Hemen Batman olayım, Iron Batman. Ben niye öldüm o ölmedi ya? Ciddiyim bu arada. Şu Iron Man'ın, Iron Man denen düdüğümü ağzımı dağıtacağım da neyse. Beni bir al içeri la. Beni içeri al. Benim uçma özelliğim gitti. Gel. Al beni içeri. Benim özellikleri de almış ha. Dümbüğe bak hele. Heh. Sağ ol. Bu oyunu ya Thor ya da Superman olarak oynayalım bak. Gelin beni dinleyin. Thor ya da Superman olalım bir sonraki videoya. Var mısınız? Allah. Hay ben. <laughs> Yanlışlıkla Antman oldum. Bir saniye düzelteceğim ben onu. Vay. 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 Ne bunlar? Güzel şekil şeyler herhal. Aa, Superman oyuna başladığımda yoktu ya. Şimdi Superman gelmiş. Şaka yapıyorsun bu yani boşanmış daha doğrusu. Allah. Düştüm. Hızlı. Güzel. Yani ben e, şey kaldım. Batman aldım. Düzelttim. Ben kimdim lan? Hep ben ben söyledim. Tamam. Hemen bir düzeleyim, ben Batman oldum. Ben biliyorum siz Batman seviyorsunuz. Batman. Ya al. Sen bela aldın. Oğlum kurtar beni. Kime vuruyorum? Yine bir sabitlendim. Bak hareket edemiyorum ara ara. Oğlum beni istediği gibi öldüremez. Ağzını kırarım bunu lan. Bir şey yapın lan. Ceren kurtarsana beni.
Ne oldu? Ne oldu? Ulan sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Ha? Kimsin oğlum sen? Yani gücünü herkese verme. Niye veriyorsun? Sen de dost musun, düşman mısın? Seçmesi çok güç. Ne oldu? Sapık abi, bir şey dedim. Akıl hastası, ruh hastasına çattın beni ya. Bir şey yap lan. Kurtar beni. Oy öyle durma, bir şey yap. Bana bak. Şşş. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Ne yapıyoruz oğlum? Ben evle ilgilenecektim. Bir saniye eve, evle ilgilenmem lazım. Beni salın. Allah'tan buradan girmiş. Ya kaybol git. <laughs> Harbiden adına bak be. Evet şimdi yukarıdan girecek mi? Harbi girdi be. Ağzımı kes be. Ne yapacaksın? Şimdi ne yapacaksın? Ya yine hareket etmiyor. Aa, gençler aklınızı kullan. Aklınızı kullanın, her zaman kazanacaksınız. Bunu da benden size bir ders olsun. Ne oldu? Ha dur sen kapıyı açayım dur. Açmasam mı oğlum, çok kalabalık. Döverler beni ya. Gel. Gel. Sen kimsin kardeşim? Ulan sen beni tanıyor mu tanımıyor mu bir seçemiyorum ama. Bu arada evimizi dizayn etmeye devam edelim hızlı hızlı. Savaşa daldık, unuttuk ya. Böyle kargaşa olabiliyor bu oyunda. Yalnız deminki adam harbiden mosmor olduğunu demem lazım. Yine adam öldü. Ben niye hiçbir halt alamıyorum ki? Bu ne güç peki? Beşte. Bu ne gücü, ne işe yarıyor? Bir şey diyeyim mi? Bu benim sapığım. Oğlum benim sapığım var ha. Oğlum benim sapığım var oyunda. Git. Benimle uğraşma. Ha, rezil olmaktan hiç mi utanmıyorsun? Yani rezil rüsva olmak. Kim geldi lan buraya? Benim düşman ha, benim sapık gel o zaman. Oğlum Green Lantern beni şu an keyif olsun diye öldürüyormuş. Kendisine hiç böyle saracak modumda değilim, kusura bakmasın. Zor. Oğlum bu kim lan? Boyuna öldürüyor beni. Kargaşa çıktı oyunda. Katliam çıktı. Adam öldürüyor. Psikopat mısın sen? Oğlum lan bir rahat bırak beni. Hasta mısın sen?
Bırak lan, Batman olacağım. Çocuklar Batman seviyor. Çekil. Defol. Oğlum. Alın lan bunu buradan. Hasta. Akıl hastası. Evime dadandı. Dur hemen yazayım. Biri çatıda var, gitmiyor. Akıl hastası, ruh hastası. Akıl hastası, ruh hastası. Akıl hastası, ruh hastası. Dadandı gitmiyor. Yuh ya. Oğlum bak gerçekten şu anda seninle uğraşamam. Defol git. Videomu batar ama. Heh. Şimdi gidelim yükseltmelerimize devam edelim. Bela oldu ya. Beni dövüyor diyor benim editörde. Ay ne diyeyim işte çocuk. Allah arası defol git. Gerçekten ağzına burnunun yerini değiştirmeye çok az kaldı ya. Bela oldu. Gençler yani. Ya biliyorum ufak çocuk. Yani şu yaptığın hareketlerin üçte birini yüz yüzeyken yapabilir misin? Şu yaptığın hareketlerin üçte birini yüz yüzeyken yapabilir misin? Sadece bunu soracağım. Kapıyı kilitle. Batman olayım bir. Gene gider lan cezası.
Dadandı ya. Ne oldu öyle bak öyle öyle bak işte. Aklımda sen varsın, fikrimde sen varsın. Öyle kalırsın mal gibi. Dananana. Aklımda sen varsın, fikrimde sen varsın. Öyle kalırsın mal gibi. Dananana. Kimdi bizi dadanan sapık? Ne oldu? İşte bak, öyle yaptığın artistlikler yanına kalmaz. Artistlikten vazgeç. Öyle kalırsın. Aklımda varsın. Dararararam. Öyle de kalırsın. Bir şey diyeceğim. Senin evinin neden bir uzantısı var? Allah Allah. Şu an deliriyorum değil mi bana dokunamamak? Ya öyle oldu işte. Lan gene öldüm lan. Neyse bir Batman olarak bir iki iş daha yapalım da. Ya bunu yükseltmeye yetişilmiyor ya. Her neyse arkadaşlar, bu videodan daha bu kadar. Başka bir oyunda, başka bir videoda bela olmayan tiplerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.